Selam millet, ben Welixy. PK XD'yi herkesin çok beklediği o paketler şu anda geldi. Başka bir dünyadan eşyalar olarak arkadaşlar burada satılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda teklifleri göre tıkladıktan sonra burada da fiyatlarını görmekteyiz. Normalde arkadaşlar bu ikisinden bir tanesinin fiyatı 5 elmas mı 10 elmas mı öyle bir şeydi. Yani herhalde ben yanlış gördüm, emin değilim. Fakat arkadaşlar daha sonradan fiyatları değişmiş galiba. 80 elmasa alınır mı bilmiyorum ama galiba aldığım en pahalı ayakkabılardan bir tanesi olacak. Aslında gerçekten bayağı bir kombine gidebilir. Güzel duruyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hemen şöyle ayakkabılarımızı alalım 80 elmasa. Burada da başka bir açıklama daha var arkadaşlar. Bakın başka bir dünyadan eşyalar demiş. Daha sonrasında başka bir evrenden inanılmaz bir içerik demiş. O zaman arkadaşlar 60 elmasa bunu da alalım. Bu arada burada bir açıklama daha var. Duyduğuma göre elinde tutarsan daha hızlı koşarsın diye de bir açıklaması varmış. 60 elmasa da arkadaşlar şu terlikleri hemen böyle alalım. Bu arada gerçekten güzel duruyorlar. Hemen arkadaşlar buradaki diğer teklifleri de şu şekilde bir bakalım. Eğer geçen yıl alamadıklarınız varsa arkadaşlar bu şekilde tekrardan bir alma fırsatı yakalayabilirsiniz. Şu anda buradan almak istediğim başka bir şey yok. Sadece arkadaşlar sıfır yer çekimi sürpriz kutusundan şunu çıkarmayı çok istiyorum. Bu gerçekten arkadaşlar mükemmel duruyor. Arkadaşlar 11'lik kutu açtık ama aynılarından çıktı tekrardan. Arkadaşlar sonuncusunda çıktı ve o kadar artık üzülüyordum ki elmaslarım bitti çünkü neredeyse. Vallahi arkadaşlar şu anda çok sevindim çünkü bu çıktı sonunda ya. Gerçekten gidip hemen ona bakalım. Daha sonra da arkadaşlar terlik ve ayakkabılarımızı giyelim. Bunu çıkarmak için bayağı bir elmasımı harcadım. Daha önce de arkadaşlar bayağı bir harcamıştım ama çıkmamıştı. Bugün çıkması beni oldukça sevindirdi. Arkadaşlar şu anda geldim, ayakkabıları bu şekilde bir kombin yaptım. Böyle rastgele bir şeyler giydim ayakkabıların gözükmesi için. Hoşuma gitti yani. Bunun özellikle mavisinin gelmesini isterdim. Fakat arkadaşlar umarım bunun gibi terlikler ve az önce gösterdiğimiz gibi ayakkabılardan çok daha fazla gelir. Arkadaşlar bir de normal bir kombinin altında denemek için giydim. Orada da gerçekten hoşuma gitti. Peki arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.